Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Aragami devam ediyoruz. Çetin Disi aynı zamanda selamı var. Hoş geldiniz diyor YouTube'a. Hi YouTube diyorlar. Siz onlara selam verin. Açıklamadaki linkten de yayına gelebilirsiniz. Haydi o zaman oyuna geçelim. Videoyu beğenin. Bir yorum atın. Bir gösterin, biz burada izleyin. Yayından gelenler biz yayındaydık desinler, yayından gelenler yayındaydık biz desinler. Akatsuki arşivi görevini kabul ediyoruz ve başlıyoruz. Akatsuki arşivi görevine gidiyoruz. Haydi bakalım. Görevimiz başlasın. Bam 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 bam. Şimdi önce bölgeye ulaşacağız. Direkt böyle başlıyorum yürümeye. Yetişemedi. Nasıl yetişmiyor ya? Yetişmiyor, Allah Allah. Ha şimdi yetişti, tamam. Bilerek bunlara bulaşmıyorum çünkü orada tamam, devam böyle ha. Hadi biraz küçültülmeli bu arada. Yazık kafana ya. Şimdi normal insan bunlar değil mi? Aynen aynen. Askeriyete saldırmayı tercih etmiyorum. Tamam. Önce temiz şekilde bölgeye ulaşmaya çalışalım biz.
Anlık bir görünme oldu gibi gibi oldu. Şu havadan kardeşi ben bir alayım şunu. Şunu bir alayım çünkü sıkıntı çıkartacak bize. Her an görünme etkiyle karşı karşıya olabiliriz. Bu oyunu ortadan aldın. Ha, hatırlıyor musun tepkimi? Böyle ilk bölümleri hatırlarsanız YouTube görmüşsünüzdür. Tepkim vardı. Ana Akatsuki yazıyor. Eğitimler şeye ben şimdi Sensei'ye benziyor Naruto'nun falan demiştik ilk. Özellikle seni almaya geldim. Sen yukarıda sen sıkıntı çıkartabilirsin diye düşündüm ben. Tamam. Bilerek havadan gitmeyi tercih ediyorum. Daha az etli etli kaçma muhabbeti var burada. Tut. At suya. Tamam. Ha. Burada öyle benim çıkmalı bir görmemem de lazım. Şey işime geldi bu. Tamam, kolay gelsin. İyi dersler Enes'ciğim. Şuraya bir çık bakalım sen. Sen belki buraya doğru gelirsin falan, böyle burada yeriz seni. İşime gelir. Sonra bir göster çıkarım, devam ederim. Aynen de öyle oluyorum şu an. Yani çok az e, hareketlerle bol bol iş yapmasını ilerliyorum. Atamadım. Atamadım. Henüz bölgeye ulaşımı ulaşamadık. Dur bir dakika. Premiere biraz geç açılan bir uygulamadır. Hangi sürümü kullanıyorum bilmiyorum ama bende bile ağır açılıyor. Yani sevmekten daha iyi, ben daha kötü bilemem de. Bende bile geç açılan bir uygulama. Bende bile diyorum ama benim gene o kadar da süper bir bir sistem değil yani. Onu da belirteyim açık yüreklilik. Yok, buraya girmeyeceğim ben hiç.
Acaba bölge neresi? Day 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 day. Acaba nereye gideceğiz şimdi, ben bölgeye git diyor da. Oo iyiyim çok şükür. Sen nasılsın? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Yani <coughs> N N A C H demek yerine ismini tercih etmek istiyorum. İsmini bilmiyorum ben. Bilsem daha iyi olur bence. Ee... Tamam, hadi şöyle indik. E nereden gideceğiz? Hiçbir yerden. Çünkü devamı yok burada. Burada exit portalı bu. Çıkış yeri, tamam. Suya inemem. Suya inemiyor çar. Kimse yok burada. Tamam, sana gidebilirim rahat rahat. Hadi bakayım yat aşağı. Sen ne seviyorsun canımsın. Baş tacısınız. Özellikle başta Koray ve Koray'la beraber gelen kim varsa hepsi başımın tacıdır. Koray'a da bana ayrı bir değer veririm. Severim Koray'ı. Tatlı bir çocuk. Ya bir para mara bir şey olaydı şurada, bir iki tane olaydı para mara. Bu arada ee, Cu neresi? Cu neresi? Ee, Cu neresi? Cu neresi? Cu neresi? Ee, Cumartesi? Cumartesi? Bak buraya geçemiyoruz. Tamam ha. Şurası kapalı, bunu öğrenmiş olduk. Tamam. Şimdi map olsaydı böyle map'i görebilseydik keşke. Hayır, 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 hayır.
Ha Hacu. Aa, aa, aa. Ne diyor chat? Ne diyor chat? Okudunuz gördünüz. Ne dedi? İyi. Ne dedi? Ne dedi? İyi. Ne dedi? Linç. Sanki herkes dört dört tutmuş gibi yapıyorum ya bir de şimdi. Abi YouTube göremiyor ne yazdın? Tabi tabi tabi. Chat diyorum o yüzden. YouTube demiyorum. Chat diyorum zaten, YouTube demiyorum. Lan nasıl göründüm ben? Ya kardeşim bana can basmayın zorla ya. Can basmıştım bir tane oysa ki. Ha ha ha. Şimdi bu olmadı. İlk ayakta yattı böyle yapınca. Çünkü adamsın dersen ben sonu çıkartırım adamsın. At parayı cebe. Yatla aşağı, hayır. Şuraya çık. Oradan da buraya çık, tamam. Ha, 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 ya. Oldum böyle garip şeyler buldum ya. Bir garipsedim kendimi.
Aha buldum bak. Aynen böyle. Çık aradan sen de. Bu şehir kapıları. Niye kapatıldı be? Önlem amaçlı. O zamanlar ortalık biraz karıştı. Tırmanabilirsen tuvaletlerden geçebilirsin. Şimdi bölgeye ulaşacağız. Böyle böyle alacağız, yapacak bir şey yok. Biraz oyalanıyoruz. dokuz on sekiz. Son yüz. Wolf niye yapamadım? Ben sana akşam yardım edeyim. Akşam yardımcı olayım sana, ne yapacaksın? Nasıl yapacaksın? Gir neyse yardımcı olurum ben sana. Yeter ki programın olsun. Ne yapacağız biz?
Sorushoko.
Akatsuki tarihi belgelerini bul. Şimdi video araba gitmiyor. Ee, Wolf şey de ne? Ee, video codec. Video codec. Yaz. Program var bir tane. Onu indir. Codec indir yani. Sorun çözebilirsin codec'le. Bence burada.
Ses çıkarma. Bence burada bir şey var. Aha bulduk, tamam. Hedefimizi bulduk. Devam edelim. Yat aşağı. Sus ve yat aşağı. Tamam, köylü vardı. Eyvallah eyvallah. Enerji lazım, yayın yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun manyak? Bir nebze olsa uzatalım mesafeyi diye, olayı diye. Buraya attım.
返せ。
Kaç. Şimdi buraya attım, kaçta geldik? Tamam. Uptown diye bir yerden indirdim. En iyisi indir, en iyisi indir işte, ben sana attım, gösterdim. Ve bölüm biter. Bu çocuk kaçar. Biz üniversitede bu kadar zorlandığımız göre bu kadar basit miydi yani? Neyse geçtik hem de. Tamam, Keyat vardı başta, sıkıntı yok o zaman.
Mükemmel geçti gene bölüm, mükemmel. Evet, mükemmel geçtik bölümü. Alkışlıyorum kendimi. Dur dur dedik mi? Tamam. Geçen bölüm bunlarla konuşup durma dedi beni oyun. Onlarla ben bir konuşayım da konuşma değil ben gitmeliydim geçen bölüm. Bunlar konuşsam bunlar bana ekrandan item vereceği için para babında şeyler.
そう、荒神。
Demek ki hepiniz Aragami'siniz. İnsanlığınızı geri kazanmak için de parçalanmış ruhlarını tekrar bir araya getirmeniz gerekiyor. Derhal Lady Miyoshi ile konuşmalıyım. Farklı özler, mühürleme tekniği, ruh ürpertisi, bir şeyler çok değerli.
おう。
Hepsini not almalıyım. Eyvallah abim. Bizim Lady ablamız ne yapıyor Lady ablamız? Bir ablamızla konuşalım. Lady abla, Lady abla, ne yapıyorsun abla? Ne var ne yok? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor ablam? Yardım etmek için elimden geleni yapacağım Aragamiler. Çektiğin acıyı anlıyorum. Aragami klanı yok olmaya mahkum bir klan. Soyları devam edemez. Ah Wolf, ah Wolf. Virüs mü indirdin? Ne var? Takip dedim mi? Niye aksepliyorsun her şeyi? Biraz oku. Dinlememiş olabilirsin virüs. Çünkü bir sürü şey onaylatıyor aslında. Onu indireyim mi? Bunu indireyim mi? Her şeyi indireyim mi? Formatlar falan diye soruyor. Virüs yok da büyük ihtimalle ya. Hiç kendi bedeninin gözlerinin önünde çürüdüğüne şahit oldun mu? Peki ya insanını kaybettin mi? Kullarını caps lock kapat, caps kapat, caps kapat, caps kapat. Kullarınızı bulacağız ve yeniden hayata dönüp özgürlüğüne kavuşacaksınız. Ki o zaman Akatsuki'yi buradan defedip Rashomon Vadisi'ne baş getireceğiz. Eyvallah ablam, eyvallah. Para para para. Rashomon Vadisi'ne mutluluk getireceğiz. Güzel. Getiririz abla, sıkıntı yok. Hey.
コブラホイ。
Kobra yılanı gibi olacaksın. Sen gitmeden önce kendini edecekler. Şeyse ben ya sana düzgün size vereyim. Bunları bilerek açıyorum ki hepsini açmak önemli. Akşam haber bakalım Wolf elleme de.
Lider reis nerede oturuyor? Mekanda mı reis? Tamam. Hayır mekanda. Kız senin bir şey var mı? Kız senin bir şey var mı yeni bir şey? Kitsune.
Dana dana.
Ha, Sakura. Sakura yeni bir şey var mı Sakura? Yok. Yok. O zaman görüşürüz Sakura. Evet evet Sakura-chan. Sakura-chan demirci burada. Demirle uğraşıyor.
か。
Konuş. Kurotsuba savaşçısı. Aldığım belgelerin kendi kendine imha etme özelliği varmış.
うん。
Mürekkep neredeyse okunmaz halde.
ああ、ダンジュロ。
Neyse ki daha önce sorun çözebileceğini söylüyor. Belki bu sefer lige işimize yarar.
えー、ああ、ダナダナ。
Hmm, evet. Evet, evet, kesinlikle işe yarayacak. Fakat birkaç ihtiyacım var.
た。
Ne ihtiyacım var söyle getirsinler. Bu da genel için çok önemli.
大将、ど
Anlaşıldı. İlk olarak Akatsuki topraklarında bolca bulunan bir şeye ihtiyacımız var. Çiçek. <coughs> Bu çiçeği ithal ediyorlar. O yüzden bunu depodan bulmak zor olmayacaktır. Bu kül çiçeğinin kullanıldığı alanları saymakla bitmez.
ダンジュロ。
O zamanımız yok Tanjiro.
ソルか。
Sana de gel. Tabi tabi affedersiniz. Gider Katashi.
う。か。
Söylediğim gibi şey bulmak zor olmayacaktır. İhtiyacım olan diğer şeyi bulması o kadar da kolay değil maalesef. Kutsal alev imbiğine ihtiyacım var. Bu imbik Akatsuki'nin milli hazinesi sayılır. Uy, milli hazineyi soyacağız Akatsuki'deki milli hazineyi çalacağız. İmbiğin muhafızı Sumire'nin eski ustasıydı. Bu büyülü alet çiçeğin özünü damıtmamı sağlayacak ve elde ettiğimiz sıvıyı kullanarak mürekkebi düzeltebileceğim.
スタルカヌ
Bu alet gücünü...
ダナダナいな、どう、どこ外。
Tamam tamam anladık. Peki bunu bir nerede bulacağız? Sumire tutulduğu evde mi? Hayır hayır.
にえ、ソロ。
İmbik kaya tutuluyor. Hem de çok iyi korunuyor.
あ た。
Sadece onu pes edemeyiz. Kakurega köyü sakinlerinin bize ihtiyacı var. Anladığımı duydun. Savaşçı duydum.
ダンジュロウプだ。
Çiğ ve imbiği bulup Tanjiro'ya getir. Cidden diyorum bu oyun F P S, yani daha F P S demişim, bu oyun açık dünya olup online tarzda olsaydı, bu görevi arkadaşlarımla yapıyor olsaydım, hadi karakter geçmiş şu keserlerdi böyle, çok keyifli bir oyun olabilirdi. Çünkü hem ninjalık var, hem güzel skill'ler var, hem böyle keyifli assassin var, ilerlemeler var. Çok eğlenceli aslında. Ama sadece belli belli ilerleyebiliyorsun. Hikaye var, o sıkıyor.